Minfei ile Uzakdoğu kanalına hoş geldiniz. Bu videomda Kore ekmeklerinden danpatbbang yani kırmızı fasulyeli ekmeğin tarifini vereceğim. Koreliler buna ekmek diyor ama bu bize göre tatlı bir açma gibi düşünebiliriz. Ekmek hamuru için gerekli malzemeler 300 gram un, 50 gram oda sıcaklığında erimiş tereyağı, 145 gram oda sıcaklığında süt, 45 gram şeker, 6 gram tuz, 6 gram toz maya ve 1 yumurta. Aslında hamuru geçen hafta tarifini vermiş olduğum Soboro ekmeği ile birebir aynı. Önce bir yoğurma kabına sütü ve mayayı ekleyip karıştırıyorum. Daha sonra şekeri de ekleyip eriyene kadar karıştırıyorum. Şeker eridikten sonra yumurta ve tuzu ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Ve en son unu ekleyip önce bir spatula ile karıştırıp daha sonra da elimle yoğuruyorum. Yoğurduğunuz hamurun çok pürüzsüz olmasına gerek yok. Üzerine örtüp 15 dakika dinlendirmeye bırakıyorum. 15 dakika sonra hamur daha yumuşamış oluyor. Biraz kenarlarına doğru açıp tereyağını içine ekleyip kenarlardan kapatıyorum. Ve hamur tereyağını çekene kadar yaklaşık 15 dakika kadar yoğuruyorum. Geçenki Soboro ekmeğinde hamur yoğurma makinesiyle nasıl yapabilirim diye soranlar olmuştu. Hemen bunu da açıklamış olayım. Eğer hamur yoğurma makineniz varsa tereyağı hariç tüm malzemeleri ekleyin. Öncelikle 5 dakika kadar düşük hızda çalıştırın. Daha sonra yine 5 dakika orta hızda karıştırın. Sonrasında bir 10 dakika karıştırmış olduğunuz hamuru makinenin içerisinde üstünü kapatıp bekletin. Daha sonra da tereyağını ekleyin ve orta hızda yaklaşık 7-8 dakika hamur pürüzsüz olana kadar yoğurun. Hamur makinesinde de yapsanız, elde de yapsanız hamur tereyağını çektiğinde elastik bir kıvamda olmasını sağlamak gerekiyor. Eğer makinede yaparken bu olmuyorsa yine bu şekilde elde vura vura yoğurun.
Hamur pürüzsüz bir kıvam aldığında üzerine örtüp 1 saat oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyorum. 1 saat sonra mayalanan hamurun ortasına basıp havasını alıp tezgaha alıp üzerine de biraz un serpiştirip rulo şeklinde yuvarlıyorum. Rulo yaparak açtığım hamuru 8 parçaya bölüyorum. Böldüğüm parçaları videodaki gibi yoğurup yuvarlak hale getirip üzerlerini örtüp 30 dakikada mayalandırıyorum. Hamur mayalamada beklerken ekmeğin kırmızılı fasulyeli iç harcını yuvarlayıp hazır hale getirmemiz lazım. Ama öncesinde ben sade değil de ceviz ve kabak çekerini çok sevdiğim için 400 gram kırmızı fasulye ezmesine ikişer yemek kaşığı bunlardan ekliyorum. Ama bunu eklemek şart değil, sade de yapabilirsiniz. Daha sonra fasulye ezmesini 8 adet ceviz büyüklüğünde yuvarlıyorum. Kırmızı fasulye ezmesi nasıl yapabilirim diyecek olursanız bunun da tarifini ben kanalımda vermiştim. Bu yüzden bu videolarda ekstra olarak anlatıp uzuncana videoyu baymak istemiyorum. Ama aşağıda açıklamalar kısmına bakın, orada linkini paylaşacağım. Mayalanan hamuru bir merdane ile çok bastırmadan açıyorum. Açtıktan sonra fasulye ezmesini ortasına koyup hamuru kapatıyorum. Elimle de yuvarlayıp tüm hamurları aynı işlemi yapıyorum. Kırmızı fasulye ezmesi harcıyla doldurduğum hamurların hepsini tepsiye yerleştirip avucumla üzerlerine bastırıyorum.
Daha sonra hamurların tam ortasından işaret parmağımla küçük bir delik açıyorum ve üzerine örtüp 1 saat daha mayalanmaya bırakıyorum. 1 saat sonra su ve yumurta sarısını çırpıp hamurların üzerine sürüyorum. Yumurtaları sürdükten sonra ekmeğin sadece minnacık bir kısmına susam serpiştirerek süslüyorum. Ve önceden ısıttığım 175 derecelik fırında 15 dakika pişiriyorum. Ama bu fırından fırına değişebilir. Bu yüzden kontrollü pişirin. 10 dakika geçtikten sonra sürekli bakın ki yanmasın. Ve işte huzurlarınızda lezzetli mi lezzetli danpatbbang. Evet, yapması çok meşakkatli görünüyor ama sonuç mükemmel. Mutlaka deneyin ve benimle de paylaşın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.